Estetiğinde en sık yaptığımız ameliyatlar labiumların düzeltilmesi ameliyatlarıdır. Bunlara labioplasti adı verilmekte. Labiumlar küçük ve büyük dudaklar olarak ikiye ayrılır ki sıklıkla yaptığımız ameliyatlar küçük dudaklara ait küçültme ameliyatlarıdır. Bunun haricinde büyük dudakların küçültülmesi, bazen büyük dudakların yaşla birlikte küçülmesine, atrofiye uğramasına rağmen onların dolgunlaştırılması söz konusu olabilir. Vajina daraltma ameliyatları yapılabileceği gibi vajina genişletme ameliyatları da yapılması söz konusudur. Yine vajen böl çevresindeki ve vajen bölgesindeki yapıların tombul ve şişman olmasına bağlı yapılabilecek liposuction ameliyatı mevcuttur. Yine bu bölgelerin zayıflığına bağlı lipofilling, lipoinjection ameliyatları gerçekleştirilebilir. Yine doğum sonrası meydana gelen izlerin, nedbelerin düzeltilmesi ameliyatları, iz düzeltme ameliyatları başvurduğumuz ameliyatlardandır. Yine klitoris üzerindeki bazı problemlerin düzeltilmesine bağlı olarak klitoroplasti dediğimiz ameliyatlarda sıklıkla yaptığımız ameliyatlar arasındadır.